Ben El-Cezeri. on ikinci yüzyılda Cizre'de doğdum, suyun ritmi ve çarkların dilini çözen bir mühendis olarak tarihe geçtim. Artuklu Sultanı'nın sarayında yirmi beş yıl boyunca insan zekasının sınırlarını zorlayan makineler tasarladım. Fil saatleri, su pompaları ve müzik çalan otomatlarım doğayla insanın uyumunu yansıtıyordu. Bana Bediüzzaman, zamanın eşsizi dendi. Ancak asıl amacım bilgiyi geleceğe taşımaktı. Benim için çok kıymetli olan ömrümün eseri Kitabül Hiyel'i tamamladım. Bu kitapta dünyanın ilk krank mili, denge temelli su saatleri ve otomatik kapılar gibi elliyi aşkın buluşumun sırlarını paylaştım. Her tasarım yalnızca teknik bir rehber değil, evrensel yaratıcılığın kanıtıydı. Makinelerim mekanikten öte bir ruha sahipti. Fil saatinde farklı kültürlerin sembolleri buluşuyor, suyun akışıyla evrenin düzenini hatırlatıyordu. Eserlerim Endülüs üzerinden Avrupa'ya ulaştı, Rönesans dahilerine ilham verdi. Bugün robotik çağında bile izlerim sürüyor.